Aşk, Arapçada sarmaşık, sarılmakla ilgili bir kelimeden geliyor. Türetim tabii ki e, ne denir ona? Rivayet muhtelif ama sarılmak, sarıldığımız bir şeyle ilgili olmalı aşkla. Dolayısıyla ben buna sarıldığımda, bunun içerisindeki çayı içtiğimde de onunla kurduğum bağlantının içerisinde de bir tür sevgi var. Yani aşk veya sevgi demenin bir e, teknik olarak dil, e, laf, lafız e, bağlamında çok farkı yokmuş gibi geliyor. Dolayısıyla neye sarılır e, insan, neye aşk ile bağlanır deyince bu kök bakımından değerlendirirsek aşk, ışık köküyle çok bağlantılı. Bazıları aşk sözcüğünü ışık kökünden de türetiyorlar kimi Arap dil bilimcileri, yani daha doğrusu sözlükçüler. Işıklı gördüğü şeye sarılır ya da bir ışık gördüğü şeye sarılır insan herhalde. Karanlığa sarılmaz gibi geliyor. Ve Platon'un metninin adı Phaidros, Fa, Phaidros, e, kelime anlamı itibariyle ışıklı, aydınlık, aydınlık bir yüz, aydınlık bir çehre anlamına geliyor Phaidros metni.